Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün Emre'nin hesabındayız. Kendisine öyle bir sıfırdan kadro kuracağız ki bugün toplam 6 tane biliyorsunuz kaliteli oyuncu geldi. Hemen hatta şöyle kontrol edeceğim. Emre kardeşimiz, hemen şöyle bir dakika şöyle geçiyorum. Neden geçiyorum? Emre kardeşimiz 6'sını birden bulmuş. Arkadaşlar peki kaç topta bulmuştur? Bunu kontrol edeceğiz. Daha sonra da bu 6 oyuncuyu kadroya alarak muhteşem bir takım kuracağız. Eğer 1000 like'ı geçersek kadrosunu tekrardan alacağım ve bir de maçta süsleyeceğim. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz dostlar. Bu arada okullar açıldı. Umarım ilk gününüz iyidir. İkinci dönemin ilk gününde. Hemen tekrardan geldim. Gördüğünüz gibi oha! Dostlar Rafael Leao, Tomori ve Giroud var bu pakette. Son 16 top kalana kadar vermemiş. Burada da gördüğünüz gibi Cannavaro, Makelele ve Cafu var. 55 top kala hepsini almış arkadaşlar. Ama burada 16 top kalmış sadece içinde. Oha diyoruz, Konami yine oyununu oynamış. Peki biz ne yapıyoruz? Neyse şimdi Konami'ye kızmak yok. Bu 6 oyuncuyu hem kadroya alacağız hem de bir analiz edeceğiz. Bakalım gerçekten oyuncular iyi mi kötü mü? Dostlar öncelikle kaleciyle başlıyoruz. Bugün herhangi bir kaleci gelmedi. O yüzden ne yapıyoruz dostlar? Tabii ki de yüksek kaleci kim? Peter Cech ya da Oliver Kahn varsa, ki Emre'nin hesabı çok kaliteli bir hesap. Peter Cech var gördüğünüz gibi. Gelip buraya Peter Cech'i koyuyorum dostlar. 3 stoper 3 OOS'li taktik, yani ofansif orta sahalı taktiği bugün deneyeceğiz. Sıfırdan kuracağız. Hemen şöyle çıktık. Casillas'ın 101 olduğunu biliyoruz. Şimdi yavaş atlamamız gerekiyor ki yeni oyuncuları... Tomori'yi fullememiş mi? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Tomori seviye antrenmanı diyelim. Seviye antrenmanında yeterince zaten DP'si mevcut. Hatta şöyle yapalım. Biz kendimiz fullleyelim. İlerle diyoruz. Tomori'yi canlı canlı fullleyeceğiz arkadaşlar. Geldim tekrardan seviye antrenmanı diyeceğim. Oyuncu ilerlemesi diyeceğim. Otomatik basacağım. Eylem diyorum. Otomatik dağıt diyorum ve ilerle diyorum. 96 rating görünüyor. Takım boss'uyla birlikte ne olacak ne bitecek ve kendi boss'uyla birlikte ne olacak? Farkındaysanız oyuncu kayboldu çünkü yukarılara gitti. Bakalım ne kadar yukarılara gidiyor. 97, Tomori 100 oldu. Bu arada tabii Tomori 100 birazcık size rating olarak düşük gelir ama Tomori'nin daha yüksek bir kartı olmadığı için ilk defa oyuna destansı olarak geliyor Tomori. Hemen şöyle isterseniz güçlerini de bir kontrol edelim. Oyuncu ayrıntıları dediğimizde sağ bekte oynayabilen bir oyuncu, yok edici kart. Gördüğünüz gibi Boss'la birlikte 100 oluyor. Baktığımızda kafa 86, defansif özellikleri 90 ve üzeri. Baktığımızda başka nesi var nesi yok diye şöyle bakalım. Zıplama 93, fiziksel temas 92 defans olarak artıyor. Yani defansif farkındalık, ikili mücadele, hızlanma ve zıplama olarak ikişer kademe arttığını söylüyor. Oyuncu becerileri de gördüğünüz gibi bu şekilde. Tomori'yi aldık. Bu bugün aldığımız daha 6 oyuncudan sadece biriydi dostlar. Yanında Aldair var, Cannavaro var. Bugün tabii ki de biz kolektif güç rekoru kırmak falan durumunda değiliz. Bizim yapmamız gereken sadece yeni oyuncuları almak. Bu arada Emre kadrosunu çok geliştiriyor. Zaten eski kanalımızın en yüksek kolektif güce sahibiydi. Şu an onu Semih'e mi kaptırmıştı ya? Sanırım Semih'e kaptırdı diye hatırlıyorum. Ama yakın sürede tekrardan onu geri almak için elinden geleni yapacaktır diye düşünüyoruz dostlar. Bu arada kolektif güç rekorları ve bu tarz kaliteli kadroları da görmek istiyorsanız like atın ki videolar iyi izlensin. Biz de kardeşlerimizin kadrosunu tekrardan almaya yüzümüz olsun arkadaşlar. Şimdi stoperde Baresi falan onları geçeceğiz. Aldair'i de gördüm gördüğünüz gibi. Orada Tomori olacak 100 ratingde. Çıktık yukarı, Alphonso Davies var. Costa Curta var. Candela var. Gelip buraya Alphonso Davies'i alabilirim. Tekrardan çıktım. Bakalım kimler gözümüze çarpacak, kimler var. Araujo var. Cafu var gördüğünüz gibi. Hemen şöyle geliyoruz. Cafu 98 rating. Dostlar bu Cafu da oyuna yeni geldi. Bu Cafu sadece sağ bek değil, sağ kanatta oynayabiliyor ve 98. Ama biz böyle yapmayalım. Gelelim bunu bu şekilde alalım ve gördüğünüz gibi sağ bekte de sağ kanatta da kendisi 101 oluyor dostlar. Oyuncu ayrıntıları diyelim, bakalım neyi varmış. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi sıcağı sıcağına daha hiçbir maç yapmamış bile. Hücumcu bek olarak görünüyor. YZ oyun tarzlarında hızlanan mermi ve erken ortacı özellikleri var. Gördüğünüz gibi 101 oldu. Top kontrolü 85, top sürmesi 83, yüksekten pası 88, defansif farkındalık, ikili mücadele, agresiflik ve defansif katılım 80 ve üzeri olarak görünüyor. Hız 97, hızlanma 87, şut gücü 86, dayanıklılık 101 olarak gelmiş Cafu kardeşimiz dostlar. Gerçekten çok çok sağlam mı? İyi bir kart olarak gelmiş. Çıktık yukarı. Dostlar şimdi burada gördüğünüz gibi sol tarafta Makalele'miz var. Tabii ki de Joshua Kimmich var, Patrick Vieira var, Makalele'nin diğer kartı var, Edmondson var ve burada Gilberto Silva var. Ama bizim burada koymamız gereken oyuncu go pozisyonda oynayabiliyor mu? Aa, bu sıkıntı oldu. Dostlar hemen o zaman taktiği değiştirmemiz lazım. Diziliş değiştir diyeyim mi? Dos başka çünkü alabileceğimiz başka nerelerde oynuyor? Şöyle bir kontrol edeyim. Şöyle baktığımızda sadece Dos oynayabiliyor.
Onu farklı bir oyun planında o zaman şey yapayım. Yo, böyle yapayım o zaman. Ulan ay kafama sıçayım Serdar ya. Bu şey, oha 102 oldu bu arada. Dostlar Makalele 102 ille kadro olmaya gerek yok ki. Toplam maç sayısı Makalele ile oynanmış. Gol ve asist yok. Yok edici. Şöyle baktığımızda top kontrolü 80, sıkı top tutma alçaktan pas ve yüksekten pasının 80 ve üzeri olduğu görünüyor. Defansif özellikleri çok yüksek görünüyor gördüğünüz gibi. Hız ve hızlanma 84-86 ve fiziksel temasında 90, zıplamanın da 86 olduğu görünüyor. Dayanıklılık Cafu'da 101'de, bunda da 97 olarak görünüyor dostlarım. Diğer Makalele'ye göre baktığımızda diğer Makalele ile arasında bir rating fark var galiba. Aynen öyle, bir rating fark olduğu görünüyor. Belki o bile yoktur. Joshua Kimmich'ler falan var. Şöyle en azından buralar boş kalmasın arkadaşlar. Alalım. Tamam. Hatta bu go pozisyondaysa Patrick Vieira'yı da alabiliriz. Süper. Çıktık yukarı. Denilson'u fullememiş. De Jong var gördüğünüz gibi. Dostlar gelelim Rafael Leao'ya. Biliyorsunuz Santrfor'da oynayabiliyor. Gördüğünüz gibi 102 rating oldu. Rafael Leao bir maç oynamış. Bir asisti var Rafael Leao'nun. Sol kanat, sol açık ve Santrfor özelliğinde oynayabiliyor. Aslında SF özelliğindeki oyuncuların boşluk kollayan kartlarının o boşluk kollayanların işe yaramadığını oyun bize söylüyordu kılavuzunda. Ama bu Santrfor'da oynayabiliyor. 102 rating, top sürmesi 96, sıkı top tutma 92 ve alçaktan pasının dostlar alçaktan pası 91 farkındaysanız inanılmaz pasör gelmiş bu sefer. Çok çok iyi. Bitiricilik 85 olarak görünüyor. Falso 81. Hız ve hızlanma gördüğünüz gibi 97, 95 ve diğer özellikleri de bu şekilde. Benim şahsi fikrim evet çok süratli. Kanatta oynatacaksanız evet iş yapar ama Santrfor'da oynatacaksanız hızından ve hızlanmasından biraz alıp bana göre bitiriciliğe basmak lazım. Pasör yetenekleri de bu arada inanılmaz iyi olarak görünüyor. Yukarı doğru çıkıyoruz, bakalım kimler var kimler yok kontrol ediyoruz. Musiala'yı gördük, Zico'yu gördük. Zico'yu da gelip şuraya 103 alabiliriz. Çıktık tekrardan yukarı. Bu arada gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta hala devam eden Neymar paketi de var. Frank Ribery var, David Villa var. Çıktık yukarı. Messi'yi gördük. Hatta Messi'yi görmekte kalmayalım. Messi'yi şöyle de alalım dostlar. Çıktım biraz daha yukarı. Cafu var. Düzeltiyorum. Cruyff, Cafu aklımızı aldı anasını satayım. Tamamdır. Çıktım.
Dostlar Giroud'u da fulllememiş daha. Giroud'u da ben isterseniz şöyle bir fullleyeyim. Ya yeni çıkardı fulllemedi ya da acaba farklı bir fulleme mi arıyor bilmiyorum ama en azından GP'si ve DP'si boşa gitmez. Çok fazla var çünkü. Giroud'un da full halini görmemiz lazım. Hatta Giroud'u gelip kadroya şöyle alıyorum ve Giroud gerçekten kafa bug'ı olan, bu arada gece 12'de yayındayız. Hangi paketleri açacağımıza YouTube'daki topluluk kısmından siz karar veriyorsunuz. Akşam hangi paketleri açalım? Yorumlara yazarsanız, daha doğrusu çekilişe şeye katılırsanız oylamaya sizin istediğiniz olacak. Gördüğünüz gibi Giroud şu şekilde 100 rating oldu. Açıkçası çok daha fazla olmasını beklerdim. Kurnaz özelliği var. Bu da kafa toplarında, kafa indirmede biraz daha fayda sağlayacaktır. Bitiricilik 95, kafa 92, ofansif farkında 99. Hemen şöyle hız hızlanma geride kalıyor ama zıplama ve fiziksel temasın iyi olduğu görünüyor. Şimdi Tomori'yi aldık 1. Buraya Makalele'yi aldık 2. Giroud'u aldık 3. Rafael Leao'yu aldık 4. Cafu'yu aldık 5. Bir tane daha oyuncu var. Acaba kimdi? Unuttum. Yemin ediyorum unuttum lan. Bir tanesini unuttuk. Acaba kimdi? Çok merak ediyorum şu anda ya. Bir alınma sırası diyelim. Şöyle bakalım. Şu anda evet tamam. 5 tane mi almış? Yani inşallah yanlışlıkla silmemiştir onu diye düşünüyorum. Tamam, Romario falan eski paketten zaten. Burada kim vardı? Makalele vardı dostlar. Tamam. 1, 2, 3, 4. Makalele ile 5. Allah Allah. Dostlar hemen şunları alıyoruz. Bu arada herhangi bir kolektif güç rekoru kırmaya çalışmadık gördüğünüz gibi. Ama yine de ona rağmen inanılmaz yüksek bir kolektif güç olacak. Romario'yu da aldım. Şöyle Neymar'ı da aldım. Sizce bu arada bu hesaba ne kadar harcanmıştır? Yorumlara bir yazsanıza ya, çok merak ediyorum. Drogba'yı aldım ve bayağı da gördüğünüz gibi yani şu anda hakikaten inanılmaz, inanılmaz. 3074'ün üzerine çıkar bu arada. David Beckham'ı buraya aldığımızda. Onun dışında mesela şöyle Cantona vardı. Sol Rafael en azından buraya gelip şöyle gelip şuraya Romario'yu alıp şuraya, ondan sonra şuraya, şuraya, şuraya 3076, dur bakayım ya. Şöyle bir geldim bir dakika. Ribery falan filan, Inter Milan. Şimdi De Jong'u buraya alsak dostlar bu arada var ya. Cantona ofansif ortası alıyor muydu? Evet oluyor. Tamam. Şimdi yedeklerde kim kaldı? Yedeklerde 101 var bir tane değil mi? Oo.
3177. 3178 dostlar. 3178 bizim şu andaki rekor kaçtı? Beyler bizim rekoru kırdı mı kırmadı mı? Yorumlara yazın. Dostlar çok güzel bir videoydu. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.